Sen ne diyorsun Nurperi? Hiç olur mu öyle şey?
Gözümle gördüm baba. Gece yarısı mutfakta beraberdiler.
Hayır. Bu bir tesadüften başka bir şey olamaz.
Biraz fazla tesadüf.
Bak Nurperi. Elif iyi bir kız. Hem çocuğuna da iyi bakıyor.
Çocuğa iyi bakabilir baba.
Ee, başka ne istiyorsun kızım?
Baba, o kız Sinan'a aşık.
Mehmetcan ağlıyor, ben bir bakayım. Tamam canım. Aa bak anne de burada.
Bu bez bebek nereden çıktı Elif?
Artık kumaşlardan ben yaptım. Pek bir şeye benzemedi ama.
Ama işini görüyor desene. Bez bir bebek yapmış. Beni temsil ediyor.
Nereden biliyorsun?
Sinan, ben bir kadınım. Başka bir kadının aklından geçenleri, fesat düşünceleri ancak yine bir kadın bilebilir.
Bez bir bebek yapmakla fesatlığın ne ilgisi var?
Çünkü o bebekle bana büyü yapıyor.
Hadi canım.
Evet, böyle şeyleri çok duydum. Sinemalarda da gördüm.
Nurperi, kusura bakma ama senin gerçek dünyayla ilişkin gitgide zayıflamaya başlıyor.
Sinan, dinle beni. Gördüğüm bir gerçek. Git odasına bak. Bezden bir bebek ve üzerine saplanmış bir iğne. Bu nedir biliyor musun?
Tamam, anlıyorum. Saçmalık, kabul ediyorum.
Bunun adı ölüm büyüsü.
Yapma Nurperi.
Günlerdir kendimi kötü hissediyorum. İçimde koyu bir karanlık var sanki. Kafamın içinde bir boşluk, yüreğimde taş gibi bir ağırlık. Neden? Neden Sinan?
Nurperi, sen iyi değilsin. Sanırım bir süre dinlenmen gerekecek. Belki bir tatile falan gitmelisin.
Harika. Beni tatile yolluyorsun ha? Böylece Elif'le baş başa kalabilirsin.
Lütfen saçmalama, sabrımı taşırıyorsun.
Neden benden kurtulmak istiyorsun? Tanrım, ne kadar değiştin Sinan.
Değişen sensin Nurperi.
O uğursuz kız geldiğinden beri her şey kötüye gitti Sinan.
Göndereceğim onu. Başka birini buluruz.
Ne yaptı? Suçu ne? Günah değil mi? İnsanlarla böyle oynayamazsın.
O kızı bu evde istemiyorum. Gitsin o gitsin.
Nurperi'nin durumunu hiç iyi görmüyorum. Sanırım bir doktora gitmesi iyi olur.
Doktordan kastın ne?
Psikiyatrist. Nurperi'nin psikolojisinde bir bozukluk var.
Bundan nasıl emin olabiliyorsun?
Onu ikna etmeliyiz baba. Doktora gitmeyi kabul etsin. Göreceksiniz doktor da aynı şeyi söyleyecektir.
Bana kalırsa onun ihtiyacı olan bir doktor değil, sevgi. O genç bir kadın ve seni çok seviyor. Onun her şeyi sensin Sinan. Bu çocuğu evlat edinmeyi de yine senin için istedi. Seni eve, ailene daha çok bağlamak için.
Ben evimden işim için uzaktayım. Bunu siz de biliyorsunuz. Nurperi'ye sevgi gösteriyorum, ilgi gösteriyorum. Onu mutlu etmeye çalışıyorum.
Ama onu sevmiyorsun değil mi?
Elbette seviyorum. O benim karım.
Ona aşık mısın Sinan? Sen ona hiçbir zaman aşık olmadın. Ne şimdi ne daha önce. Aşık olan hep oydu.
Ben size verdiğim bütün sözleri tuttum baba. Onu karım olarak seçtim. Saygı gösterdim. Değer verdim. Ona sadık kaldım.
Bunların hiçbiri aşk değil oğlum. Kızım sen onunla evlenmeye yanaşmadığın için intihara teşebbüs etmeseydi bu evliliği yapar mıydın? Yapmazdın değil mi?
Bilmiyorum.